Oriental poison.
Kızlar artık heyecandan ne söyleyeceğini. Ananı.
Ortaya gittim ben.
Ana pislik ya. Arkadan vurdu abi ya.
Gold alıyorum aga.
Aga sana kötü bir haberim var.
<laughs>
Aga tavuğu adamı açsana.
Bir de inanmadım. Bir de bana inanmadım biliyor musun adam geldi diye.
Tavuğu açsana, tavuğu açsana. Bak bakayım ben onu.
Oğlum videoyu kapat lan.
Aga ben yeşillerdeyim. Seçmeyi unuttum.
Neyse videoyu kes o zaman.
Aga yanımızda sayıyordu da yapmışsın ama ben yeşillerdeyim.
Tamam hadi aga. Gel.
Ya abi fake üstüne fake yedik ya.
Gel. Ee,
Yani.
<laughs>
Ananı blok.
Birinci bölüm.
Üstüne fake sıçıyoruz. Fake sıçıyoruz biz aga.
Aga yok ki.
Fake sıçıyoruz bak, sıçıyoruz.
Dur vereyim aga. Alt açayım mı sana?
Fake üstüne fake sıçıyoruz yani. Normalde olmaz böyle şeyler. İlla videoda olur kardeşim ya. Kesme.
Çoruyor.
Ananı!
Oha bizim adam.
Abi blok bu nasıl sıçayım ya?
Sakın aga.
Çabuk cihanlara gidiyoruz. Keseceğiz onları.
Beyler hastayım.
Gelme. Aha. Cihanlara yellow'lar saldırıyor. Ma.
Ya, aga bir de beni atarsa daha da troll.
Aha. Kırdım.
Beyler benim pres işte.
Değil mi? Ya da dalmıyorum, dalmıyorum. Vazgeçtim, vazgeçtim. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Ananın babanın boşa düştü.
Ben yukarı çıkıyorum aga adamı öldürmeye.
Ananın.
Aga ben adamlara gidiyorum.
Ananı vuramadım.
Yapıyorum.
Elma yaptım kendime.
Ha, yok aga ama sana var.
Aynen biz normalde turunculuyuz ya.
Tamam aga. Aga ben turunculara gidiyorum.
Ananı ölüyorum, ölüyorum. Allah belanı versin senin.
Ya, en sevdiğim takıma bunu yapamazdım ama.
Gerizekalı öldüm aga, öldüm. Aa öldürdüm, öldürdüm abi. Abi yarım kalple öldürdüm. Proyum.
Aga düştüm. Aga biliyorum. Aga bekle.
Mal mısın?
O zaman diğer kazma çete koymayacağım.
Kazmayı bana verseydin keşke. Ajan eksik yapardık. Aha herif. Aşağı atma beni, aşağı atma, ağzını sıçın. Attı beni gerizekalı.